Chicco miinimio 2 bebek arabasının arka kilit mekanizması, şunun bağlı olduğu kilit mekanizması kırıldı. Şu şekilde bir profil var içinde. Şöyle özel şuraları delikli. Bu kırıldıktan sonra biz bunu alternatif bir şekilde yaptırdık bunu. Çünkü kilit mekanizmasına Ocak 2023'te 1900 lira gibi bir rakam istediler. Şimdi bunu kilit mekanizmasını takacağız. Şu kilit mekanizmalarını takıyoruz. Bu boruyu da içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Sonra da diğer yanda parçaları var. Şu pinlerle birlikte. Şuradan şöyle pimini takıyoruz. Bu şekilde. Sonra şurada parçamız var. Şu tam oturması gerekiyor. Şöyle. İki vidayla da onu tutuyor. Diğer tarafta aynısı. Kilit mekanizmasının sağlam oturduğuna emin oluyoruz. Sonra tekerimizi getiriyoruz. Bunun bir yönü var. Şöyle taktığımızda oluyor. Diğer tarafı da aynı. Göstermeme gerek yok. Şöyle gidiyor. Kilitlediğimizde de sabit kalıyor.